Ulan sizin hakkınızdan kanun gelir! Borcunuzu ödemeniz için size 48 saat mühlet!
Hayat kimi zaman en çok güldürenlere en ağır yükleri yükler. Aziz Basmacı da böyle bir kaderin çocuğuydu. Selanik'te başlayan ömrü İstanbul sahnelerinde kahkahalara dönüşmüş, Ses Opereti'nde, Muammer Karaca Tiyatrosu'nda ve Yeşilçam'ın perde ışıkları altında bir halk komiği olarak milyonların gönlüne yerleşmişti. Seyirciler onun sahneye çıkışını sabırsızlıkla bekler, "Eşoğlu eşekler" nidalarıyla kahkaha tufanına kapılırdı. Fakat o kahkahaların ardında kimsenin göremediği derin bir acı ve bitmeyen bir mücadele vardı. 1969'da geçirdiği ağır sürmenaj onun sahneyle bağını koparıverdi. Yıllarca tiyatroya, sinemaya ömrünü vermiş, her anını alkışa adamış bir sanatçı için bu durum ölümden farksızdı. Ne var ki asıl yıkım sağlık sorunlarından sonra geldi. Dost bildikleri birer birer ortadan kayboldu. Kapısını çalan, hatırını soran olmadı. Yıllarca aynı sahneyi paylaştığı, aynı ekmeği böldüğü insanlar yoktu artık. Vergi borçları dağ gibi büyüdü. İcra memurları kapısını çaldı. Elinde ne varsa borçlara gitti. Geriye sessizlik ve çaresizlik kaldı. Son yolculuğu da bu çaresizliğin içinde oldu. Bir zamanların kahkahalara boğan usta komiği yol üzerinde sessiz bir ölümle hayata veda etti. Ama Aziz Basmacı'nın dramı yalnızca kendi ömrüyle sınırlı kalmadı. Oğlu Yusuf babasının yolundan giderek tiyatro ve televizyon dünyasında rol almaya başladı. Süper Baba dizisinde Selami karakteriyle tanındı. Fakat hayat ona daha ağır bir sınav hazırladı. İki gözünü birden kaybetti. Babasının vefasızlıkla, borçla ve yalnızlıkla boğuştuğu acılar, oğlunun karanlıkta verdiği mücadelede yeniden hayat buldu. Aziz Basmacı'nın hikayesi yalnızca bir komiğin değil, kahkahaların ardında acıyla yoğrulan, vefasızlıkla unutturulan ama yine de sahnelerin ışığında sonsuzlaşan bir hayatın hikayesiydi. Daha büyük kitlelere ulaşmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, hype seçeneği çıkarsa videoyu ücretsiz olarak hype'lamayı unutmayın.
Seviyorum Yasemin! Hayır! Benim olacaksın! Hayır! Gönül rızasıyla karım olmazsan zorla alacağım seni!
Hayır, hayır, hayır!
Kaçıracağım! Ata bindirip öyle kaçıracağım seni!
1910 yılının Haziran ayında Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkanlardaki incisi Selanik'te bir çocuk dünyaya geldi. Bu çocuk ileride Türk tiyatrosunun ve sinemasının unutulmaz komiklerinden biri olacak, sahneye adımını attığında seyirciyi kahkahalara boğacak Aziz Basmacı'ydı. O doğduğunda ailesi Selanik'in zengin ve kozmopolit dokusu içinde yaşıyordu. Babası Yusuf Basmacı tanınmış bir eczacıydı. Şehrin sokaklarında adı güven ve itibarla anılırdı. Aile 1912 yılında Osmanlı topraklarını kasıp kavuran Balkan Savaşları'nın ardından henüz 2 yaşındaki Aziz'i de alarak İstanbul'a göç etti. Nişantaşı'na yerleşen Basmacı ailesi Rumeli Caddesi üzerinde bir eczane açtı. Babasının saygınlığı ve mesleğindeki itibarı aileye yeni bir şehirde kısa sürede güvenilir bir çevre kazandırdı. Ancak Aziz'in dünyası Nişantaşı'nın o dönemdeki kozmopolit yapısı, sanatla iç içe yaşayan aileler ve İstanbul'un kültürel zenginliği sayesinde bambaşka bir renge bürünecekti. Aziz, ilkokuldan liseye kadar Şişli Terakki Lisesi'nde eğitim gördü. Okulun modern eğitim anlayışı ve öğrencilere sanatla ilgilenme imkanı sunan yapısı, onun içindeki tiyatro ve müzik merakını daha da güçlendirdi. Derslerdeki başarısının yanı sıra sahneye olan ilgisi kısa sürede dikkat çekmeye başladı. Daha çocuk yaşta arkadaşlarının ve öğretmenlerinin gözünde farklı bir ışığa sahipti. Sanat tutkusunu en iyi anlatanlardan biri, yıllar sonra onun izinden gidip oyunculuk yapan oğlu Yusuf Basmacı oldu. Yusuf'un anlattıklarına göre Aziz daha ilkokul çağlarında evlerinin bodrum katını küçük bir tiyatroya çevirmişti. Bir perde geriyor, mum ışığında gölgeleri yansıtarak Karagöz Hacivat gösterileri yapıyordu. Seyirci kitlesi mahalledeki çocuklardı ve Aziz her gösteri için onlardan küçük bir ücret alırdı. Bu oyunlar yalnızca bir çocuk merakının ürünü değil, aynı zamanda sahneye duyduğu içsel özlemin ilk somut işaretiydi. Ne var ki bir gün sahne heyecanı felaketle sonuçlandı. Perde gerisinde yanan mum devriliverdi. Çıkan küçük yangın bodrumu alevlere boğdu. Mahalleli panikle koştururken babası Yusuf Basmacı hemen olay yerine yetişti. Yangın kısa sürede söndürülse de eczacı baba oğlunun bu tehlikeli oyununa büyük öfke duydu. Sen evi yakacaksın diyerek Aziz'in Karagöz gösterilerini yasaklayıverdi. Böylece onun ilk sahne serüveni henüz çocuk yaşta katı bir yasakla son buldu. Fakat Aziz'in içinde yanan ateş sönmedi. Liseye yaklaşan yıllarında halk evleri cazip bir mekan haline geldi. Cumhuriyet'in gençliği tiyatroya, müziğe ve edebiyata yönlendirmek için açtığı halk evleri Aziz için adeta bir okul oldu. Şişli Harbiye ve Fatih Halk Evlerinde sahneye çıktı. Amatör oyunlarda rol aldı. Tiyatro disiplinini öğrendi. Bu sahnelerde aldığı alkış, çocuk yaşta tattığı Karagöz sevdasının çok ötesinde bir hazzı beraberinde getirdi. Sanat merakının yanı sıra Aziz'in bir başka tutkusu da spordu. Futbola duyduğu ilgi sayesinde Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Nişantaşı genç takımlarında oynadı. Anlatılanlara göre gol attığında 2,5 kuruş kazanıyor ve kısa sürede adını futbol çevresinde duyuruyordu. Ne var ki bir gün sahada ayağını kırdı. Bu sakatlık onun futbol kariyerini bitirdi. Babası bu kazayı bahane ederek oğlunun futboldan uzak durmasını istedi. Böylece Karagöz yasak, tiyatro yasak, futbol yasak oldu onun için. Aziz'in gençliği yasaklarla dolu geçti. Babasının bu sert tutumu oğlunu farklı alanlara yönlendirme çabasıyla kendini gösterdi. Bir dönem Aziz'e müzik dersleri aldırdı. Ona bir keman hediye etti ve Musevi bir hocadan ders almasını sağladı. Aziz kemanı eline aldı. Melodileri öğrenmeye çalıştı. Ama kalbinin asıl sahibi yine tiyatroydu. Dersler sırasında bile zihni sahnede, oyunlarda, alkışlarda dolaşıyordu.
Babasının son çabası ise ona ticaret kapısı aralamaktı. Nişantaşı'nda bir kırtasiye dükkanı açtı. "Oğlum, burada defter, kitap, kalem satarsın, güzel para kazanırsın" diyordu. Ancak dükkan sık sık kapalı bulunuyordu. Çünkü Aziz halk evindeki tiyatro çalışmalarına katılıyor, dükkanı unutuveriyordu. Babası öfkeyle "Senin sonun ne olacak?" diye sorsa da Aziz'in cevabı eylemleriyle ortadaydı. Onun sonu sahneydi. 1928 yılına gelindiğinde Aziz henüz 18 yaşındayken sahneye profesyonel adımını attı. Para Delisi isimli oyunla tiyatro dünyasına katıldı. Bu oyun onun amatör sevdalardan profesyonel bir sanat yolculuğuna geçişin ilk nişanesi oldu. Şişli Terakki'nin sıralarında başlayan sanat ilgisi evin bodrumunda tutuşan mum ışıklarıyla alevlenmiş, halk evlerinde olgunlaşmış ve artık gerçek tiyatro sahnesinde tanınmıştı. Aziz Basmacı'nın çocukluk yılları bir yandan babasının otoritesiyle sınırlanan, diğer yandan sanat ateşiyle parlayan bir dönemi işaret ediyordu. Daha yolun başında yasakların, engellerin ve kazaların onun tutkusunu söndüremediği görülüyordu. O yıllarda kimse tahmin edemezdi ki o küçük bodrum tiyatrosunda mum ışığında Karagöz oynatan çocuk ileride Türkiye'nin en büyük güldürü ustalarından biri olacak ve sahnelerden eksik olmayacak bir kahkaha bırakacaktı.
Vay amcacığım! Ya kan çektik, görür görmez tanıdım.
Çekil sen de! Tükürük içinde bıraktın yanaklarımı. Ben senin amcan falan değilim.
1930'lu yıllar boyunca Aziz Basmacı hem halk evlerinde hem de amatör tiyatrolarda rol aldı. Cumhuriyet Gençler Mahfili'nde, Fatih Halk Evi'nde seyirci karşısına çıktı. Bu sahneler ona yalnızca tecrübe değil, aynı zamanda dayanıklılık da kazandırdı. Zira dönemin amatör tiyatroları maddi imkansızlıkların gölgesinde faaliyetler gösteriyor. Dekorlar kendi imkanlarıyla hazırlanıyor. Oyuncular çoğu zaman karşılıksız çalışıyordu. Aziz bu şartlarda sahnede kalabilmenin ne demek olduğunu, sahneye adım atmadan önce kuliste saatlerce aç karnına beklemenin sabrını genç yaşta öğrendi. 1939'da başlayan İkinci Dünya Savaşı yıllarında Aziz tiyatrodan kopmadı. Bu dönemde Fatih Halkevi'nin tiyatro kolunda sahneye çıkmaya devam etti. Bir yandan sahneye olan bağlılığı, bir yandan da geçim sıkıntısı onu maalesef çeşitli işlerde çalışmaya zorladı. Manifaturacılık, dükkanlarda tezgahtarlık yaptı. Ancak her ne kadar ticaret hayatına adım atsa da kalbi yine tiyatrodaydı. Askerlik dönemi onun sanat yolculuğuna farklı bir renk kattı. Orduya katıldığında yeteneği fark edildi ve müzisyen olarak görev aldı. Ordu evlerinde davul çaldı, küçük orkestralarda yer aldı. Bu deneyim ona disiplin kattı. Sahneye çıkmanın yalnızca eğlendirmek değil, aynı zamanda bir düzen, bir görev bilinci gerektirdiğini burada öğrendi. Askerlik dönüşünde de müzik ilgisini sürdürse de tiyatro onun için geri dönülmez bir yoldu.
1943 yılı Aziz Basmacı'nın hayatında yeni bir dönüm noktası oldu. Askerden döndükten sonra Fazilet Hanım'la nişanlandı ve kısa süre sonra evlendi. Bu evlilikten Yusuf ve Nejat adını verdikleri iki oğlu dünyaya gelecekti. Evlilik Aziz'in hayatına sorumluluk getirdi. Ancak aynı zamanda sahneye olan bağlılığını daha da güçlendirdi. Artık sadece kendi tutkusu için değil, ailesi için de çalışmak zorundaydı. Tam bu yıllarda hayatının akışını değiştirecek bir telefon geldi. Ses Opereti tiyatrosundan arıyorlardı. Bir oyuncu hastalanmış, o gece sahneye çıkamayacaktı. Aziz'e gel bu rolü sen oyna dediler. Oyun onun sahne kariyerinde yeni bir kapı açacaktı. Aziz hiç tereddüt etmeden kabul etti. O gece sahneye çıktığında sergilediği performans tiyatronun müdavimlerini hayran bıraktı. Rolü öyle ustalıkla, öyle doğal bir mizahla oynadı ki oyun biter bitmez alkış tufanı koptu. Seyirciler bir anda yeni bir komik keşfetmişti. Bu sahne Aziz'in hayatını kökten değiştirdi. O andan sonra Ses Opereti'nin kadrosuna alındı. Ses Opereti o dönemde İstanbul'un en parlak topluluklarından biriydi. Salomon ve Tilki Adam gibi tiplemeleriyle Aziz kısa sürede tanındı. Seyirciyi güldürmek, sahneye çıkmak, kahkahalarla karşılanmak onun için bir yaşam biçimine dönüşmüştü. 1940'ların ortasında Muammer Karaca Tiyatrosu'na adım attı. Karaca gibi bir ustayla aynı sahneyi paylaşmak onun için büyük bir onur ve aynı zamanda okul oldu. Karaca'nın sahne disiplini, espriyi yeniden kullanma becerisi, seyirciyle kurduğu bağ Aziz'in sanatında iz bırakan unsurlardan oldu. Bu dönemde Aziz yalnızca bir oyuncu değil, aynı zamanda bir halk komiği kimliği de kazandı. Yahudi taklitleri, mahalle komikleri, doğaçlama şakalarıyla halkın nabzını tutmayı öğrendi. Seyirciler onun sahneye çıkmasını sabırsızlıkla bekliyor. Oyunlarda sahneye girerken haykırdığı eşşoğlu eşekler nidası salonu kahkahalara boğuyordu. Bu cümle onun imzası haline geldi. 1945 sonrası ise onun için altın yılların kapısını aralayacaktı. Ses Opereti'nde kazandığı ün, Muammer Karaca Tiyatrosu'nda olgunlaşacak, Kenan Büke ile kurduğu ortaklık tiyatro tarihine geçecek ve Aziz Basmacı Türk tiyatrosunun efsaneleri arasına girecekti.
Yalnız şartlarımı iyi belli. Benim memurum bana dürüst, başkalarına namussuz olacak. Şedid.
Ha, şedid zehirli.
Zalim.
Zalim.
Hain.
1940'ların sonuna gelindiğinde Aziz'in yolu Kenan Büke ile kesişti. Büke sahnede disiplinli, ciddiyetiyle bilinen önemli bir oyuncuydu. Aziz'in doğaçlama ve coşkulu tavrı, Büke'nin düzenli oyun anlayışıyla birleşince ortaya olağanüstü bir uyum çıktı. 1957'de kurdukları Aksaray Bulvar Tiyatrosu dönemin en önemli sahnelerinden biri oldu. İkilinin en büyük başarılarından biri Saadettin Erbil ve genç Tunç Başaran'ın da yer aldığı kadroyla sahneye koydukları Kart Horoz isimli oyundu. Bu eser tam 450 kez kapalı gişe oynadı. Aziz sahnede her defasında aynı enerjiyle rolünü canlandırıyor. Seyirciyi kahkahalara boğuyordu. Gazetelerde Aziz Basmacı, Kenan Büke ikilisi tiyatroya yeni bir soluk getirdi başlıklı haberler yer aldı. Kulislerde Aziz ve Kenan'ın dostluğu dilden dile dolaşıyordu. İkilinin aileleriyle birlikte vakit geçirmeleri, tatillere beraber çıkmaları, iş ortaklığının ötesinde samimi bir arkadaşlığa dönüştüğünü gösteriyordu.
Bin, bin daha 2000, 2000 daha 3000, 3000, 3000, 3000, 3000, 3000! Yapmayın Allah aşkına, 3000 olur mu?
Aziz Basmacı 1946'da Şakir Sırmalı'nın yönettiği Domaniç Yolcusu filmiyle sinemaya adım attı. Bu film onun beyaz perdede görünüşünü sağlayan ilk adımdı. Ardından 1947'de Bir Dağ Masalı, 1948'de Kanlı Taşlar ve Tuzak filmlerinde rol aldı. Sinemadaki karakter oyunculuğu, sahnede kazandığı halk komiği ile birleşince Aziz kısa sürede Türk sinemasında aranan yüzlerden biri haline geldi. Onun tipi, iri yapısı, belirgin yüz hatları ve her an kahkahaya davet eden mimikleri dönemin Hollywood karakter oyuncularını andırıyordu. 1950'li yıllarda sinemada oynadığı rollerde genellikle komik yan karakterler, saf ama sevimli tipler, zaman zaman da uyanık esnaf tiplemeleriyle akıllara kazındı. 1960'lı yıllara gelindiğinde Aziz Basmacı, Türk tiyatro ve sinemasının en bilinen yüzlerinden biriydi. Artık yalnızca ses operetinin ya da Karaca tiyatrosunun oyuncusu değil, kendi topluluğunu kurmuş, sahnede kapalı gişe oyunlar oynatan, sinemadaysa onlarca filmde boy gösteren bir halk komiğiydi. Bu yıllar Türk sinemasının en verimli dönemlerinden biriydi. 1960'da Ve Allah Aptalları Yarattı filmiyle yeni bir başlangıç yaptı. 1961'de ard arda gelen yapımlarla daha da hızlandı. Acı Zeytin, Ayrı Dünya, Duvaksız Gelin, Gönlüm Yaralı, Minnoş ve Yaman Gazeteci gibi filmlerde rol aldı. 1963 yılı Aziz Basmacı'nın sinemada en üretken yıllarından biri oldu. Sadece o yıl tam 10 filmde rol aldı. Barut Fıçısı, Bekarlık Sultanlıktır, Beni Osman Öldürdü, Mukadderat, Sayın Bakan, Yaralı Aslan, Yavaş Gel Güzelim, Zoraki Milyoner, Çapkın Kız ve Sevimli Serseri. Bu filmlerle Aziz'in adı Yeşilçam'ın emektar yüzleri arasına yazıldı. 1970'teki Darıldım mı Cicim Bana filminde emlak zengini Hüsnü rolüyle akıllarda kalıcı yer etti. O dönemde Sadri Alışık'la aynı sahneleri paylaşması, seyircinin gözünde onu Kemal Sunal Dinçer Çekmez ya da Nejat Uygur Bahri Beyat gibi ikonik ikililerle kıyaslanır hale getirdi. Ne var ki sahnedeki coşku ve beyaz perdedeki üretkenlik Aziz'in bedenini yavaş yavaş yormaya başlamıştı. Her yıl onlarca oyunda sahne almak, arka arkaya film çekimlerine koşmak, prova üstüne prova yapmak onun enerjisini tüketmişti. Yine de Aziz Basmacı hiçbir zaman sahneden vazgeçmedi. Seyirciyi güldürmek onun için yaşamın anlamıydı. 1969 yılına gelindiğinde ise yılların yorgunluğu ağır bir şekilde kendini gösterdi. Aziz Basmacı çok ağır bir sürmenaj geçirdi. O yıl geçirdiği bu hastalık hayatının geri kalanını derinden sarsacak bir sürecin başlangıcı oldu. Sürmenaj teşhisi konulduğunda doktorların tek tavsiyesi vardı. Sahneyi bırakmalısın, dinlenmelisin. Bu sözler Aziz'in hayatında duyduğu en ağır cümlelerden biri oldu. Ama sağlık sorunları onu mecburen geri adım atmaya zorladı.
Sahneyi bırakmak yalnızca ruhunu değil cebini de boşalttı. Tiyatrodan ve sinemadan kazandığı para bir anda kesildi. Bir zamanlar kapalı gişe oyunlarla dolup taşan tiyatro salonları artık onun için uzak bir hatıraya dönüştü. Kendi topluluğunu işletirken üstlendiği borçlar da üzerine yük olmaya başlamıştı. En acısıysa yıllarca aynı sahneyi paylaştığı dostlarının birdenbire ortadan kaybolmasıydı. Güldürdüğü, eğlendirdiği kalabalıklar bir anda yok olmuştu. Oğlu Yusuf Basmacı'nın da anlattığı gibi Aziz Basmacı o dönemde vefasızlığın soğuk yüzüyle tanıştı. Kapısını çalan, halini hatırını soran, eski dostluklardan geriye kalan kimse yoktu. 1970'lerin ortalarında Aziz Basmacı'nın ekonomik sıkıntıları dayanılmaz bir noktaya ulaştı. İşlettiği tiyatrodan kalan vergi borçları kabarmış, ödeyemediği her kuruş üzerine yeni bir yük eklemişti. Bir gün kapısını çalanlar beklediği dostlar değil, maliye memurları oldu. Vergi borçları yüzünden hakkında icra işlemi başlatıldı. Doktor raporlarını göstererek işlemleri durdurmaya çalıştı. Memurlara çalışamıyorum, hastayım dedi. İcra bir süreliğine ertelendi ama borç orada duruyordu. Ne sahneye çıkabiliyor ne de borçlarını ödeyecek gelir elde edebiliyordu. Çaresizlik içinde kıvranıyordu adeta. 1978 yılına gelindiğinde Aziz Basmacı artık hem ağır bir hastalıkla hem de derin bir yoksullukla boğuşuyordu. Yıllarını verdiği sanat dünyası ondan yüz çevirmiş, dostları sessizliğe gömülmüştü. O yıl borçlarını çözmek için Ankara'ya gitmesi gerekti. Maliye ile görüşüp durumu anlatacak, bir çözüm arayacaktı. Yanına hayat arkadaşı Fazilet Hanım'ı da alarak Haydarpaşa Garı'ndan trene bindi. 14 Mart 1978 günü tren Anadolu'nun bozkırlarını aşarken Aziz Basmacı birden fenalaştı. Yolcular arasında panik yaşandı ama her şey çok hızlı gelişti. Aziz Basmacı kalp krizi geçirmişti. Ankara'ya ulaşamadan tiyatro sahnelerinin alkışlarla coşan çocuğu, sinema perdesinin güldüren yüzü, çilelerle dolu hayatını bir tren kompartmanında kaybetti. Vefat ettiğinde 67 yaşındaydı. Ölüm haberi tiyatro ve sinema çevrelerinde büyük bir şaşkınlık yarattı. Gazeteler ertesi gün onun ani ölümünü duyurdu. Ama satır aralarında hep aynı burukluk vardı. Aziz Basmacı son yıllarında yalnız bırakılmıştı. Aziz Basmacı'nın hayatı sanatın hem coşkusunu hem de kaderini barındıran hüzünlü bir hikayeydi. Çocukken bodrum katında Karagöz oynatan o küçük çocuk büyüdüğünde yüz binleri güldürdü. Ama hayatının son yıllarında yalnızlığa ve yoksulluğa terk edildi. Ölümü tiyatro camiası için büyük bir kayıp oldu. Ama aynı zamanda sanatçının kaderine dair ibretlik bir ders gibiydi. Aziz Basmacı sahneye adanmış bir ömrün, kahkahaların ardındaki gözyaşlarının, halkın sevgisiyle yoğrulmuş bir sanatın temsilcisiydi. Bugün hala onun adı anıldığında sinema ve tiyatro tarihinin unutulmaz emektarları arasında saygıyla zikredilir. Çünkü Aziz Basmacı sadece güldürmedi. Aynı zamanda yaşadığı hayatla sanatçının ömrünün ne kadar ince bir ipliğe bağlı olduğunu da hatırlattı.
Çok derinlerden bakan gözleriyle, yanaklarında oluşan çizgileriyle ve bıyık altından tatlı tatlı gülümseyişiyle bir Aziz Basmacı geçti bu hayattan.